Cebeci Çamkonak. Az önce boğulma vakası gerçekleşti. Engelli kız ve babası açılmıştı. Engelli kızı aldım, çıkardım kenara. Ancak babası bayağı bir su yutmuştu. Açıktaydı çıkardım ve şu an müdahale ediyorlar ama yaklaşık yarım saattir dönmedi. Yaklaşık bir saat sağlık ekipleri müdahale etti ama e, maalesef e, söylemediler ailesine ama ambulansla şu an götürüyorlar. E, çıkarılan kişi hayatını kaybetti. Yani geç haber verdiler, biz de geç gördük. Müdahale ettim, gittim ikisini de çıkardım ama maalesef adam hayatını kaybetti. Engelli kızı çıkardık, o iyiydi, durumu iyiydi. Ama adam maalesef hayatını kaybetti.
Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünyadan ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Mevlam şahitliğinizi ve helalinizi kabul eylesin. Allahu Ekber.